Karşılaşma bulundu.
Başlanırsın.
Beyne konuşuyor.
Ve la.
<laughs> Ayka yaptığın oldu mu ya? Bir Reyna.
Selamünaleyküm.
Evet. Ayka değil, ayak.
Ayak mı?
Yok öyle bir şey.
Ayak mı?
Ayak.
Ayaksa... Cypher mı alayım gene ya? Aynısı karakter devam.
Al al hangisini alıyorsun?
Ee, konuşsana oğlum. Ben mi konuşayım?
Ne konuşayım abi?
Ayka ne la? Hacer var. <laughs> Jet Hacer herhalde.
Hadi bu sefer işlerini bitiriyoruz.
Ayka?
Kimseyi geçirmem.
Ne?
Neydi Allah? Allah Allah. Efendim.
Belanı ya.
Allah.
Ne Ankara'sı ya? Allah Ankaralı etmesin.
Bu da Trabzonspor.
Karadenizli oldu bir anda, ben anlamadım.
Şu şuraya.
Allah.
Ankara güzel.
Ne Ankara ne güzeli ya.
Ayazından bak.
Çorumluyum. Ankara'da güzel yani.
Aa Çorum.
Allah Kayseri'li etmesin lan, vallahi cimrilikten öleceğiz.
Leblebi.
Şurada durun.
Ha, ben anlamadım.
Sivas Sivas. Yiğidin harman oldu.
Yakaladım. Tuzağımı buldular.
Niye sevmiyorlar Kayserili? Ne güzel oluyor?
Sivaslı.
Kopa.
Ha.
Sen kopağına denk gelmişsin.
Spike yerleştirildi.
Hayır, bizim Sivas'ta hükümet var biliyor musun? Kayseri'li var.
Biliyorum, iyi biliyorum. Sizi geçen otobüslerde taşlayanlar bizzat bendim. Onları yöneten.
Bir.
Sen mi? Senin yaşın kaç ki?
Yaş on yedi.
İşe yarayacağını mı sandın?
Oğlum yaşın bile tutmuyor. Deplasmana mı gideceksin lan sen?
Abo sen de bizi.
Süper. Hem öldürdük hem...
Sen sandalye...
Değiyor, senin değiyor.
Benim değiyor, her tarafım değiyor. Hatta ben oturdum mu sandalyeye sığmıyor.
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Ayşe'nin neresinde oturuyorsun sen?
Kayseri'nin neresindesin lan? Ha, oyundan çıkmış. Ankaralı.
Biji Atatürk. <laughs> Karşı tarafı gördün mü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Karşı taraf Biji Atatürk.
Atatürk mü neyi?
Biji Atatürk yazmış ismini baksana.
Hani la? Lider, lider Atatürk diyor.
Biji Biji.
Tamam, tamam bizi lider demek. Helal la.
<laughs> Nereye gittin? Nereye gittin aslan parçası ya?
Yorulmak istemeyen yorulmaz. Hadi bakalım.
Kardeşim yaşın ya.
Lütfen argo konuşmayalım bak. Biz sana
Girdik insan, insanca bir oyun oynayalım çıkalım. Zaten beş oyun.
Heh, böyle iyi oldu.
Gözlerini kapatalım.
B'de birden fazla düşman. Hepsi B'de. Hepsi B oynuyor.
Av başladı.
Arka tarafın jetine bak, bizim jete bak.
Karşı tarafın
Bu yarının son turu.
iki tane vurmuş.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Kardeş bir vurdum o yüzden.
Aferin lan. Aferin. Sana Mırtaza diyeceğim bundan sonra.
Dolduruyorum.
Senin ismin Mırtaza. Mırtaza. Sana diyor Mırtaza.
Bu buraya.
Ee, kim diye Mırtaza der misin sen?
Çekilin yolumdan.
Mırtaza.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi.
Diğer taraf. Diğer tarafa gidecek var mı? Adam ulti açmış. Ayka gerçek ismin ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Aynen.
Ayak.
Ayak mı?
Taraf değiştiriliyor.
Düz ayak.
<laughs>
Atsız.
Mırtaza dedim ya.
Nihal Atsız.
Spike almayı düşünen
Mırtaza. Mırtaza.
Abi sus.
Mırtaza şuradaki Spike al da gel hele.
Hüseyin Nihal Atsız. İsmi olmayan adam mı olur lan? İsmini kazanamadın mı daha?
Senin ismin ne kardeş?
Neyi bilin?
Benim ismim Oğuz kardeş.
Oğuz.
Aynen kardeş. Beğenmedin, beğendin mi?
Jet, hadi gidiyoruz.
Ayka kilimi niye çalıyorsun Ayka?
Pardon oldu abi.
Sana yakışıyor mu? Ne abisi la?
Sen ne yaptın?
Bir düşman kaldı.
Kaç yaşındasınız ki abi diyorsunuz size?
Spike'ı yerleştirdim.
Küçüğüm.
Küçük müsün?
Çok değil.
altmış vurun şunu lan.
Zaten
Hepsi öldü. Bir de üstlerini arayalım.
Elim gitmiyor ama mecburum. Üzgünüm Sage.
Ayka. Bu da Ayka.
Ya benden ne istiyorsun?
Bak buraya çok
Lan sen senin ismin Ayka. Sana Murtaza diyebilir miyim?
Ayka öyle olur.
Vay.
Ya da Cinnah.
İsmimin anlamı var. Gibi gibi.
Ne kadar?
Yerde silah var. B'de düşman görüldü.
Az çok.
Anlam.
Öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Belam kaçtı. Şey ben karamel sevmem. Karamel işte kendi ismim işte.
Üstte Oğuz.
Bir düşman kaldı.
Ya hayır ya.
Ayak seviyormuş o zaman.
Mesela Sivaslı abi otuz sekiz bayağı bayılır.
Ne?
Anlamadım.
Acayip bir şey diyeceğim.
Yeni çıkmış.
Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle?
otuz santim.
Ödevini yap ne yapıyorsun ya?
otuz santimmiş.
Ojeli tane anlamıyor.
Spike hala üstte bekliyor.
Aynen aynen. Annenin ayağının aynısı.
Ya abi iyi de bu.
Aynısı. Sadece kırmızı ojeyi bilemedim.
Bak adam biliyor.
B'de, B'deler mi?
Mit mit.
Yavaşlatıyorum. Hak et. Hemen döneceğim. Ultim hazır.
Niye almadınız?
Bela salın lan bela.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Jet. Jet ananı sikeyim Jet. Ananı sikeyim.
Ya çocuk küfür etme.
Ayıp lan.
Abi çalma diyorum çalıyor ya.
Bizim ahlakımız bozuluyor bak.
Oğlum çalabilir. Hadi oğlum hadi söndürme.
Tek tabanca.
Ay bu adam
Sen, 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 sen bir daha bu oyuncuyla oynama biliyor musun?
Ya.
Sen bir daha bununla oynama.
Bir de Suriyeli'ye benziyor sesi değil mi?
Ya yani Lübnanlı işte. Nereden geldiği belli değil.
Ay öyle demiyor.
Şu şuraya.
iki bin on bir savaşında buraya bırakmışlar, büyümüş burada kendi halinde.
<laughs> Şakamacık ya, ne kadar komik.
Gül o zamanlar. Niye gülmüyor?
Lan bu kadar
olayım. Ayka senin arkadaş.
Çok yanlış tercih yapmışsın Ayka.
Savunucular kazandı.
Oyunu silin.
Ben de sana az.